Merhaba arkadaşlar, ben Elma Gaming TR'den Sezer. Elma Gaming TR'nin bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, fark etmişsinizdir herhalde, şu ana kadarki bütün sesli videoları ben çektim. Elma Gaming TR'nin sahibi yalnız ben değilim arkadaşlar. Biz iki kişiyiz. Birisi ben, diğeri Barış. Barış şu an video çekemiyor. Çekememesinin nedeni mikrofonunun olmaması. Yakında Barış da mikrofon alacak ve o da video çekmeye başlayacak. O da kendine ait hayatta kalma serisi çekecek. Arkadaşlar, fazla uzatmadan bölümümüze başlayalım. Arkadaşlar, bu bölümde sizlere Minecraft'ta otomatik merdiven yapımını göstereceğim. Arkadaşlar, yine her zamanki gibi marketimizi açıyoruz ve gerekli malzemeleri alıyoruz. İlk önce kızıltaş alıyoruz. Şalter, yapışkan piston, kızıltaş yineleyici. Arkadaşlar bir de taş alalım. Şimdi arkadaşlar, bu duvarları neden yaptığımı merak ettiyseniz, buraya merdiveni döşeyeceğiz. Otomatik merdiveni. Ve otomatik merdiven sayesinde şu duvarın üzerine çıkacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkamıyoruz. Merdiven sayesinde çıkabileceğiz. Arkadaşlar, merdiveni döşemeye başlayalım. İlk önce şu şekilde duvara delikler açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Diğer duvara da şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Ve o deliklerin bir gerisine pistonları döşüyoruz. Şuraya da şöyle yapayım. Oraya da pistonu koyayım arkadaşlar. Evet. Sonra şuraya da aynı şekilde şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. Buraya da koyayım pistonu. Evet arkadaşlar. Şimdi pistonların önüne taş koyalım. Gördüğünüz gibi duvarlar ilk görünümünü tekrar kazandı. Fakat sadece arkalarında pistonlar var. Şimdi bu pistonların çalışmasını sağlayalım arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. Ve kızıl taşları pistonlarla birlikte birbirlerine bağlayalım. Şu şekilde yer altından gitse daha iyi olur sanırım. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, şöyle yer altından döşeyelim. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Pistonları birbirine bağlayacağız. Ve daha sonra şalter sayesinde pistonlarımız çalışacak. Evet arkadaşlar, şu an bağlandı. Bir de şalteri koyacağımız duvarı belirleyelim. Arkadaşlar şöyle bir duvar daha ekleyeyim ben şuraya, biraz uzatayım. Ve şuraya şu şekilde yapıyorum. Ve şuraya şalteri koyuyorum. Evet arkadaşlar. Daha sonra şaltere de kızıltaş bağlayalım. Nasıl olacak? Şöyle yapalım bari. Evet arkadaşlar, bu şekilde bağladık. Şimdi çalıştıralım bakalım çalışacak mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar çalışmadı. Çünkü elektrik buraya kadar geldi ve burada kaldı. Elektriği diğer tarafa da iletmek için şuraya kızıltaş yineleyicisi koyalım. Şöyle sonunu açalım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi hepsi çalıştı ve merdivenimiz oldu. Kapatıyoruz. Hop. Açıyoruz. Hop. Evet arkadaşlar, şu an duvara çıkamıyoruz. Geliyoruz. Merdivenimizi açıyoruz ve duvarımıza çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ben şu pistonların da üstünü kapatayım, gözükmesin. Şöyle yapayım arkadaşlar. Evet. Hemen çimen alıp şuraları da kapatalım. Bağlantılar gözükmesin. Arkadaşlar burayı kapatamıyorum çünkü kapatınca bağlantı kesiliyor. O yüzden buranın etrafını taş döşeyerek kapatabilirsiniz. Şöyle. Evet, yine buraya da kapatamıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bağlantı kesildi. Böyle olması gerekiyor. Burasını yine etrafını duvar döşeyerek kapatabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Yine bir deneyelim merdivenimizi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Evet arkadaşlar, merdiven yapımı bu kadar. Tabi siz isterseniz şöyle şuraları da kapatabilirsiniz. Gözükmesini istemiyorsanız. Şöyle etrafını şu şekilde buraları yükselterek duvar haline getirebilirsiniz ve burayı kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen Evet, şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapattık. Orada ne olduğu hiç belli değil. Aynı şekilde buraya da yapabilirsiniz. Şu an buraya da yapmıyorum çünkü video çok uzamasın. Siz yine isterseniz aynı şekilde buraya da kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, merdiven yapımımız bu kadar. Bu bölümümüzde bu kadarlıkla bitti. Böylelikle bitti bu bölümümüzde. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım size yararlı olmuşumdur. Arkadaşlar ElmaGamingTR'yi Facebook adresinden ve YouTube adresinden takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.